Islak keçe yöntemiyle gala çiçeği yapmaya çalışacağım. Bir kağıda çiçeğin açık halini çizdim ve yün yönlerini gösterdim. Merinos yünü kullanıyorum ve çiçeğin üzerinde damarlar oluşturması için beyaz tensel tercih ettim. Bu kağıdı sınırları göstermesi için naylonun arkasına yerleştirdim. Yünü bu şekilde titreştirerek sallamak serbest yün liflerini açığa çıkarır ve daha güzel bir keçe elde etmemize vesile olur. Gala çiçeğinin kenarları volanlı olur. Keçeye bu formu verebilmek için ben de ekranda gördüğünüz yün serme yönlerini tercih ettim. Yukarıdan aşağıya doğru bir hat olacak şekilde yünümü serdim. Sonra bu hatta 90 derece açıyla yandaki yünleri yerleştiriyorum. Fazla kalın olmamasına dikkat ediyorum. Kenarların daha düzgün olması için yün tutamının kalın ucunu şimdi dışarı doğru yerleştiriyorum. Böylelikle kenarlar çok daha düzgün ve muntazam olacak.
Özellikle çiçek çalışmaları yaparken ben keçenin kalın olmasını sevmiyorum. Makasla kesilmiş kenarları hiç sevmiyorum. Tercihim şu, bir kere yünü ince döşemek. Volanlı kenar istiyorsam yünü o şekilde, o yönde döşemek. Bir diğeri yavaş keçelemek. Sert sıkı ovma işlemlerini asla yapmamak. Bir diğer yöntem ise soğuk keçe yöntemi kullanmak. Yani asla sıcak su kullanmamak, ılık su dahi kullanmamak. Bu şekilde keçe yavaş bir şekilde oluşuyor ama çok daha ince, çok daha güzel, pürüzsüz, böyle ne bileyim portakal kabuğu gibi olmayan bir yüzeyde çok güzel oluşuyor. Ben bu dalgalandırma yöntemini ilk kez yabancı bir videoda görmüştüm. Ve bana çok anlamsız gelmişti. Yani çünkü şimdiye kadar benim bildiğim şeyler işte yuvarlama, ne bileyim yoğurma vesaire. Böyle iki yüzey arasında dalgalandırarak yün lifleri nasıl keçeleşir ki diye düşünmüştüm. Ama inanın oldukça etkili bir yöntem. Özellikle ince yün serdiyseniz bu yöntemle çok daha güzel ince keçeler elde edebiliyorsunuz. Yani denemenizi naçizane tavsiye edebilirim.
Çiçeğin kenarlarının daha doğal görünmesini istiyorum. Makasla kesmek bu görüntüyü vermiyor. O nedenle pürüzlü bir zemine sürterek kenarlarını daha sıkı hale getiriyorum ve girintili çıkıntılı daha doğal bir görünüm elde etmiş oluyorum. Yünü serdiğim yöntemi hatırlarsanız başlangıçta işte bu yön sayesinde ben kenarları böyle çekiştirdiğimde keçe volanlı bir hal almış oluyor. Yün serme yönüne ya da yöntemine göre keçenin aldığı şekilleri eğer merak ediyorsanız bununla ilgili bir videom var. Açıklamalara ve kart bilgilerine video linkini bırakacağım arkadaşlar. Gala çiçeğinin yaprağını yapacağım. Bu yaprağı aynı zamanda tacın üzerine de yerleştireceğim. Zaten uzun bir yaprağa sahip gala çiçeği. O nedenle ben dikey yönde bir sıra yün serdim. Uzunca bir yün, yaklaşık 20 santimetre diyebilirim. Ve kenarlarının kıvrımlı olduğunu biliyorum yaprağının da. O yüzden diğer yünleri ben orta hattaki yüne yaklaşık 45 derece açıyla bir yaprak formu vererek yerleştiriyorum. Daha sonrasında yine su ve sabunla ıslatarak keçeleme işlemime devam ediyorum.
Çiçeğin ortasındaki sarı çubuğumsu bölgeyi oluşturacağım. Bunun için sarı ve yeşil yünler kullanıyorum. Yünü gördüğünüz gibi basit bir şekilde büktüm. Kuru kuru yuvarladım. Daha sonra su ve sabunla ıslatarak istediğim kalınlığa gelmesini sağladım. Gala çiçeğinin orijinalinde bu sarı çubuğumsu bölgenin üzeri hafif tüylüdür. Ben o görüntüyü vermek için ters keçe iğnesi kullanıyorum. Ters keçe iğnesi içerideki yün liflerini çekerek yüzeye çıkarıyor. Çiçeğe ıslakken şeklini verdim. Toplu iğne ile bir süngerin üzerinde sabitledim ve bu şekilde kurumaya bırakacağım. Ve daha sonra bütün parçaları tacın üzerine yerleştireceğim. Ama tabii ki plastik tacımı daha önceden yünle kaplamam gerekiyor. Bunu da nasıl yaptığımı birazdan ekrana getireceğim.
Çiçeğin uç kısmı silikonla yapıştıramayacağım kadar ince. Kesmek de istemedim o bölgeyi. Taçla bütünleşmesi için keçe iğnesiyle iğneledim ve üzerine ekstra çok azıcık yün sararak daha güzel bir görüntüye ulaşmasını sağladım. Bakalım çiçeğin, tacın son hali nasılmış? Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için güzel bir ilham kaynağı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.